Giriş. Tesadüf mü yoksa evrenin dili mi? Hiç düşündünüz mü? Hayatınızdaki bazı olaylar neden tam zamanında gerçekleşir? Yıllardır görmediğiniz biriyle sokakta karşılaşmak, bir konuda kafanız karışmışken tam da ihtiyacınız olan cevabı içeren bir kitapla karşılaşmak. Peki tüm bunlar sadece rastgele mi, yoksa evren size bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Carl Jung, psikoloji dünyasında bu sorunun cevabını arayan öncü isimlerden biriydi. Onun senkronisite adını verdiği kavram, nedensel bağlantısı olmayan ama anlamlı şekilde birbirine bağlı olayları açıklıyor. Jung'a göre bu olaylar sadece şans değil, bilinç dışımızın ve evrenin bizimle kurduğu bir tür iletişim. Bugün bu videoda Jung'un senkronisite teorisini derinlemesine inceleyecek, günlük hayatımızda anlamlı tesadüflerin ardındaki sırları çözmeye çalışacağız. Bu yolculuk sonunda rastlantıları sadece tesadüf olarak görmeyi bırakacak, onları hayatınıza yön veren anlamlı işaretler olarak okumaya başlayacaksınız. Harekete geçirici mesaj. Bu video belki de sizin için bir tesadüf değildir. Şimdi kulak verin. Evren sizinle konuşuyor olabilir. 1. Bölüm. Senkronisitenin temeli. 1. 1. Tesadüflerin arkasındaki gizem. İnsan zihni rastgele görünen olaylarda bile bir anlam arama eğilimindedir. Ancak Jung'un senkronisite kavramı basit bir anlam arayışının ötesine geçer. Bu ardında bir neden-sonuç ilişkisi olmayan ama bizi derinden etkileyen olayları tanımlar. Bir örnek. Jung'un ünlü vakalarından biri, terapi sırasında gördüğü kelebek sembolünün tam o anda ofisine giren canlı bir kelebekle örtüşmesidir. Ne terapinin içeriği kelebekle ilgilidir, ne de kelebek bilinçli olarak oraya çağrılmıştır. Yine de bu olay, danışanı için güçlü bir içsel kırılma anına dönüşmüştür. 1-2. Anlamın önemi. Senkronisite tamamen anlam üzerine kuruludur. İki olayın aynı anda meydana gelmesi değil, sizin için taşıdığı anlam kritik önemdedir. Örneğin bir şarkının çalması sıradan olabilir. Ama o şarkı zihninizde önemli bir hatırayı tetikliyorsa, bu artık bir senkronisiteye dönüşür. 1-3. Bilinçdışı ve kolektif bağlantılar. Jung'a göre senkronisite, bilinçaltımızla evren arasındaki görünmez bağlantıların bir yansımasıdır. Kolektif bilinçdışı dediği, ortak insan deneyimlerinden beslenir. Arketipler, anne, kahraman, gölge gibi bu bağlantının sembolik dilidir.
Jung bu fenomenin sadece psikolojik değil, aynı zamanda kozmik bir düzenle ilgili olduğuna inanıyordu. Fizikçi Wolfgang Pauli ile yaptığı çalışmalar, kuantum teorisi ve bilinç arasındaki köprüleri keşfetme çabasını ortaya koyar. Belki de senkronisite, evrenin görünmeyen bir dokusunun ipuçlarıdır.
İkinci bölüm.
Bilinç, bilinçdışı ve kolektif bilinçdışı. Senkronisiteyi anlamanın anahtarı. 2.1 Bilincin sınırları. Bilinç, bizim farkında olduğumuz zihinsel süreçlerin toplamıdır. Düşüncelerimiz, algılarımız, kararlarımız bilinçaltında gerçekleşir. Ancak Jung'a göre gerçek gücün kaynağı çoğunlukla bilinç dışındadır. Hayatımızın pek çok anında verdiğimiz kararlar, hissettiğimiz duygular ve yaşadığımız içsel deneyimler bizim farkında olmadığımız bilinçdışı süreçlerin etkisi altındadır. 2.2 Kişisel bilinçdışı. Bilinçdışı, kişisel deneyimlerin, bastırılmış duyguların, unutulmuş anıların yer aldığı zihinsel alan olarak tanımlanır. Bu katmanda biz fark etmesek bile geçmişin izleri saklıdır. Örneğin çocuklukta yaşanan travmalar ya da unutulmuş önemli anılar bilinç dışında kalabilir ve kişinin bugünkü hayatında çeşitli şekillerde etkisini gösterebilir. 2.3 Kolektif bilinçdışı nedir? Jung'un en büyük katkılarından biri kolektif bilinçdışı kavramıdır. Bu sadece bireye ait olmayan, insanlığın ortak deneyim ve arketiplerinin saklandığı evrensel bir bilinçdışı katmandır. Bu alan, milyonlarca yıl boyunca insanın ortak deneyimlerinden oluşan semboller, mitler ve evrensel imgelerle doludur. Örneğin, anne arketipi, kahraman figürü, gölge gibi kavramlar bu katmanda bulunur. 2.4 Arketipler ve semboller. Jung, kolektif bilinç dışındaki arketiplerin insan psikolojisinin evrensel kalıpları olduğunu söyler. Bunlar farklı kültürlerde benzer biçimlerde ortaya çıkar. Arketipler, senkronistik deneyimlerde sembolik olarak karşımıza çıkar. Örneğin bir kişinin hayatında gölge arketipi ile ilgili bir içsel çatışma varsa, bu kişi dış dünyada gölge temalı anlamlı tesadüfler yaşayabilir. 2. Bilinçdışı ve senkronisite ilişkisi. Senkronisite, bilinç dışının dış dünyayla kurduğu bir köprü gibidir. Bilinçdışı süreçler, bilinçli farkındalık düzeyine anlamlı ve simgesel olaylarla yansır. Bu nedenle anlamlı tesadüfler yalnızca rastgele olaylar değil, bilinç dışının bize gönderdiği işaretler olarak algılanmalıdır.
Jung'un psişik olayların maddi olaylarla anlamlı biçimde örtüşmesi tanımı buradan gelir. 2.6 Rüyalar ve senkronisite. Rüyalar bilinç dışının kapısıdır. Jung'a göre rüyalarda görülen semboller günlük hayatta yaşanan senkronistik olaylarla paralellik gösterebilir.
Özet ve uygulama.
Bilinç sadece görünen kısımdır. Asıl güç bilinç dışındadır. Kolektif bilinçdışı, insanlığın ortak psikolojik deneyimlerinin havuzudur. Arketipler, evrensel semboller olarak senkronistik deneyimleri şekillendirir. Senkronisite, bilinç dışının dış dünyaya gönderdiği anlamlı mesajdır. Rüyalar ve semboller bu mesajların önemli taşıyıcılarıdır.
3. Bölüm. Günlük hayattan senkronisite örnekleri.
3.1 Senkronisiteyi anlamanın ilk adımı. Farkındalık. Hayatımızda karşılaştığımız anlamlı tesadüfleri fark etmek için öncelikle bilinçli farkındalık geliştirmeliyiz. Çünkü çoğu zaman evrenin bize gönderdiği işaretleri gözden kaçırırız. Örneğin, düşüncelerinizde sürekli tekrar eden bir tema veya kişi varsa, bir anda o kişiyle karşılaşmanız rastlantı değil, bir senkronisitedir. 3.2 Örnek 1. Düşündüğünüz kişiden telefon gelmesi. Bu en bilinen senkronisite örneklerinden biridir. Bazen hiç haber alamadığınız biri aklınıza gelir ve tam o anda o kişi size ulaşır. Jung'a göre burada bilinçdışı evrenle bir iletişim kanalı açmış ve bu bilgi dış dünyaya anlamlı bir olayla yansımıştır. 3.3 Örnek 2. Kitap veya film aracılığıyla mesaj almak. İçinde bulunduğunuz durumda size rehberlik eden bir kitabı tam da ihtiyacınız olduğu anda bulmanız ya da hayatınızda birebir örtüşen bir film sahnesine denk gelmeniz senkronisite işaretidir. Örneğin, zor bir karar verirken rastgele açtığınız kitapta çıkan cümle sizi aydınlatır. 3.4 Örnek 3. Rüyada görülen sembollerle gerçek hayatın kesişimi. Bir önceki bölümde bahsettiğimiz gibi rüyada gördüğünüz sembollerin ertesi gün dış dünyada karşılık bulması, bilinç dışınızın sizinle kurduğu anlamlı bağdır. Örneğin, rüyada gördüğünüz bir anahtar, ertesi gün önemli bir kapının açılmasıyla ilişkilendirilebilir. 3.5 Örnek 4. Aynı anda aynı şeyi düşünmek. İki insanın birbirinden habersiz aynı anda aynı konu hakkında düşünmesi ve sonra bunu paylaşması senkronisitenin sosyal bir boyutudur.
Bu tür anlarda tesadüf mü yoksa telepati mi sorusu akla gelir. 3.6 Örnek 5. İşaretlerle karşılaşmak. Sıklıkla karşılaştığınız belirli sayılar, örneğin 11-11, simgeler veya hayvanlar, kırlangıç, kelebek gibi de senkronisiteye işaret eder. Bu tür tekrar eden işaretler, evrenin size yol gösterdiğinin simgeleridir. 3.7 Örnek 6. Hayatınıza yön veren ani fırsatlar. Bazen hiç beklemediğiniz anda ortaya çıkan iş, tanışma ya da fırsatlar bir anlamda evrenin planı ile örtüşür. Bu tür durumlarda sezgilerinizi dinlemek size yol gösterebilir.
Senkronisiteleri anlamak için
pratik öneriler. Senkronisite günlüğü tutun. Gün içinde karşılaştığınız anlamlı olayları yazın. Zamanla bir örüntü görebilirsiniz. Meditasyon ve farkındalık pratiği yapın. Zihninizi sakinleştirip evrenle uyumlanmak için meditasyon faydalıdır. Sezgilerinize güvenin. İç sesiniz çoğu zaman doğru yönlendirme yapar. Sembollere dikkat edin. Karşınıza çıkan sembolleri araştırın. Kişisel ve evrensel anlamlarını öğrenin. Örnek hikaye. Jung'un danışanı ve kelebek. Carl Jung'un bir seansında yaşadığı meşhur senkronisite örneği, anlamlı tesadüflerin ne kadar güçlü ve derin olabileceğini gösterir. Danışanı, bilinç dışındaki bir sembolün ortaya çıkması için hazır değildi. Jung, tam o anda bir kelebek odasına girdiğinde, danışanın içsel kırılma anı gerçekleşti. Bu olay, dış dünya ile içsel dünya arasındaki anlamlı köprünün canlı bir kanıtıdır. 4. Bölüm. Senkronisiteyi nasıl çekebiliriz? 4.1. Bilinçli farkındalık geliştirin. Senkronisiteyi deneyimlemek için ilk adım, yaşamınızdaki anları bilinçli bir şekilde fark etmektir. Günlük koşuşturma içinde çoğu işaret gözden kaçabilir. Farkındalık pratiği. Her gün birkaç dakika nefesinize odaklanarak anda kalmayı öğrenin. Gün içinde karşılaştığınız tesadüfi olayları not edin, üzerinde düşünün. 4.2. Meditasyon ve içsel sessizlik. Meditasyon, zihninizi sakinleştirir, iç sesinizi duyma kapasitenizi arttırır ve evrenle bağ kurmanızı kolaylaştırır. Düzenli meditasyon yaparak zihninizi arındırın. Sessizlik içinde sezgilerinizi dinlemeye açık olun.
4.3. Niyet belirleme. Evrenden anlamlı işaretler almak için açık ve net niyetler belirlemek önemlidir. Ne istediğinizi bilinçli şekilde ifade edin. Niyetinizi olumlu, net ve istekli tutun. 4.4. İçsel bütünlüğü ve bireyleşmeyi destekleyin. Jung'a göre bireyleşme, yani kendinizin tam versiyonu olma süreci senkronisiteyi arttırır. Kendinizi tanıyın, gölgenizle yüzleşin. İçsel uyumu sağladıkça evrenle senkronize olursunuz. 4.5. Sezgilerinize güvenin ve onları takip edin. Sezgiler, evrenle bağlantınızın sesidir. Karar verirken iç sesinizi dinleyin. İçinizde beliren güçlü hislere göre hareket edin. 4.6. Açık olun ve esnek kalın. Senkronisite bazen beklenmedik şekillerde gelir. Planlarınıza çok sıkı bağlı kalmayın. Yeni fırsatlara ve işaretlere açık olun.
4.7.
Sembolleri öğrenin ve yorumlayın. Yaşadığınız olaylarda karşılaştığınız sembollerin anlamlarını araştırın. Kişisel ve kültürel sembollerin farkında olun. Sembollerin hayatınıza hangi mesajları verdiğini değerlendirin. 4.8. Pratik egzersizler. Senkronisite günlüğü tutmak. Her gün karşılaştığınız anlamlı olayları yazın ve olayların üzerinde düşünün. Meditasyonla niyet çalışması. Meditasyon yaparken evrenden ne tür işaretler görmek istediğinizi içtenlikle niyet edin. Rüyalarınızı takip edin. Rüyalarınızı yazın ve sembolleri anlamlandırmaya çalışın. Sezgisel kararlar alma pratiği. Günlük küçük kararlarınızda sezgilerinizi kullanmayı deneyin. Sonuç. Senkronisiteyi hayatınıza çekmek, evrenle bilinçli bir işbirliği kurmak demektir. 5. Bölüm. Bilim ve spiritüalite arasında köprü. 5.1. Senkronisite ve bilimsel yaklaşımlar. Carl Jung'un senkronisite kavramı, geleneksel bilimsel neden-sonuç ilişkilerinin dışına çıkar. Ancak günümüzde fizik ve psikoloji alanlarında bu tür anlamlı rastlantıların açıklanmasına yönelik çalışmalar bulunmaktadır. Kuantum fiziği. Kuantum mekaniğinde parçacıkların olasılık dalgalarıyla var olması, olasılıkların kesişmesi ve gözlemcinin etkisi gibi kavramlar senkronisiteye bilimsel bir zemin sağlar. Özellikle kuantum dolanıklık, entanglement fenomeni, iki parçacığın mekansal olarak ayrılmış olsa da birbirine anlık bağlı kalabilmesi, anlamlı bağlantıların evrende mümkün olabileceğini gösterir.
Kaos teorisi ve kompleks sistemler. Kaos teorisi küçük değişikliklerin büyük sonuçlara yol açabileceğini söyler. Bu, rastgele görünen olayların aslında gizli bağlantılarla anlam kazandığını gösterir. 5.2 Bilinç ve evrenin birliği. Modern bilimde bilincin evrenle ilişkisi halen gizemini koruyor. Ancak bazı bilim insanları bilincin evrensel bir alanda bağlantılı olduğu hipotezini destekliyor. Kolektif bilinç alanı. Jung'un kolektif bilinçdışı kavramına paralel olarak bazı teorisyenler evrensel bir bilinç alanının varlığından bahseder. Bilinç ve kuantum mekaniği. Bilinç ve kuantum dünyası arasındaki ilişkiyi inceleyen araştırmalar, bilinçli gözlemin gerçekliği şekillendirdiğini öne sürer.
5. Spiritüel perspektif. Senkronisite birçok spiritüel öğreti ve mistik geleneğin temel kavramlarına da paralellik gösterir.
Evrensel bağlantı. Her şeyin birbirine bağlı olduğu görüşü, Hinduizm'deki Brahman, Taoizm'deki Tao gibi kavramlarla örtüşür. Enerji alanları ve frekanslar. Enerjinin ve titreşimlerin evrensel dolaşımı, senkronistik olayların temelini oluşturabilir. İnanç ve algı. Spiritüel öğretiler, inanç sistemimizin evrenle nasıl rezonansa girdiğini vurgular. Bu rezonans, senkronisiteyi arttırır. 5. Jung ve fizikçi Wolfgang Pauli işbirliği. Jung ve Nobel ödüllü fizikçi Wolfgang Pauli, senkronisite kavramını bilimsel açıdan incelemek için birlikte çalıştılar. Pauli'nin kuantum teorisi bilgisi ve Jung'un psikoloji bilgisi, senkronisitenin çok disiplinli bir fenomen olduğunu ortaya koydu. Bu işbirliği, psikoloji ve fizik arasındaki sınırları bulanıklaştırarak yeni ufuklar açtı. 5. Sonuç ve özet. Senkronisite, klasik bilimin ötesinde modern fizik ve psikolojinin kesişiminde yer alır. Bilinç ve evren arasındaki derin bağlantıyı gösterir. Spiritüel öğretilerle uyumlu, insan deneyiminin evrensel bir boyutunu yansıtır. Jung ve Pauli'nin çalışmaları, senkronisitenin bilimsel ve psikolojik temellerini anlamamıza yardımcı olur. 6. Bölüm. Kendi içsel rehberinizi keşfetmek ve senkronisiteyi hayatınıza entegre etmek.
6.1 İçsel rehber nedir? İçsel rehber, bilinç dışınızın derinliklerinde saklı olan sezgisel bilgi ve bilgelik kaynağınızdır. Burası, hayatınızda doğru yönü gösteren sessiz ses, bilinçaltınızın fısıltısıdır. Senkronisite, bu içsel rehberle dış dünyanın bağlantı noktasıdır. Evrenin size gönderdiği işaretler aracılığıyla sizi yönlendirir. 6.2 Kendinizle bütünleşme, bireyleşme süreci. Carl Jung'un bireyleşme kavramı, tam anlamıyla kendiniz olma yolculuğunuzdur. Bu süreçte gölgenizi, reddettiğiniz yönlerinizi, anima animus gibi arketiplerinizi tanır ve kabul edersiniz. Bireyleşme derinleşirken senkronistik olayları daha kolay fark eder ve anlamlandırırsınız. 6.3 İçsel rehberi dinlemenin yolları. Sessizlik ve meditasyon. Zihnin gürültüsünü azaltarak iç sesinizi duyun. Rüyalarınızı takip edin. Rüyalarda bilinçdışı size mesajlar verir. Yaratıcı aktiviteler. Sanat, yazı, müzik gibi aktiviteler bilinç dışını dışa vurur. Doğada zaman geçirin. Doğa sezgilerinizi güçlendirir ve zihninizi sakinleştirir.
6. Senkronisiteyi günlük hayatınıza entegre etmek.
Anlamlı tesadüfleri not alın. Günlük hayatınızda karşılaştığınız işaretleri yazın, örüntüleri görün. Esnek ve açık fikirli olun. Planlarınızın dışına çıkmaya hazır olun. Sezgilerinizi rehber edinin. Önemli kararlarınızda iç sesinizi dikkate alın. Olumlu niyetler belirleyin. Evrene ne istediğinizi net şekilde iletin. Senkronisite ve kişisel gelişim. Senkronisite sadece dışsal olaylar değil, kişisel dönüşümünüzün aynasıdır. İçsel gelişiminiz arttıkça evren size daha net ve sık işaretler gönderir. Bu işaretler hayat yolculuğunuzda rehberiniz olur, zorlukları aşmanıza yardımcı olur. Sosyal bağlantılar ve senkronisite. Bireysel senkronisitelerin yanında sosyal çevrenizle ve kolektif bilinç dışıyla da bağlantı kurarsınız. Doğru zamanda doğru insanlarla karşılaşmak, ortak projeler ve grup enerjileri senkronisiteyi tetikler.
Pratik tavsiyeler. Her gün 5 dakika sessiz kalıp iç sesinize kulak verin. Anlamlı tesadüfleri not etmek için telefonunuza veya defterinize kısa notlar alın. Zorlandığınız anlarda meditasyon ve nefes egzersizleri yaparak zihninizi rahatlatın. Rüyalarınızı kaydedin ve tekrar eden sembolleri araştırın. Yeni insanlarla tanışmaya, farklı ortamlara girmeye açık olun. İçsel rehberinizi keşfetmek ve senkronisiteyi hayatınıza entegre etmek, yaşamınızda derin bir dönüşüm başlatır. Evrenin dili olan anlamlı tesadüfleri fark ettikçe hayatınızda daha fazla uyum, mutluluk ve anlam bulacaksınız. Bu yolculuk sizin için bir keşif, büyüme ve bilinçlenme sürecidir.
Sonuç:
Anlamlı tesadüflerin gücü ve hayatınıza katkısı. Hayatınızda karşınıza çıkan anlamlı tesadüfler, yani Carl Jung'un dediği gibi senkronisite, aslında evrenin sizinle konuşma biçimidir. Rastgele görünen olaylar derin ve gizli bir anlam taşır. Bu anlamlar, bilinç dışınızın evrenle kurduğu köprülerdir. Bu videoda gördüğümüz gibi senkronisite yalnızca psikolojinin değil, modern bilimin ve spiritüel öğretilerinde kesişim noktasıdır. Günlük yaşamınızda fark ettiğiniz küçük işaretler, sizi doğru yola yönlendiren içsel rehberinizin ve evrensel enerjinin sesidir. Kendinizi tanıdıkça, niyetlerinizi netleştirdikçe ve farkındalığınızı artırdıkça, evrenle olan bu uyumunuz güçlenecek, hayatınızda daha çok anlamlı tesadüf yaşayacaksınız. Bu tesadüfler sizi büyütecek, ilham verecek ve dönüşümünüzün kapılarını aralayacak. Unutmayın, hayat sadece olanların toplamı değildir. Onları nasıl algıladığınız ve onlardan ne anlam çıkardığınızdır. Senkronisite, size bu anlam kapısını açan bir anahtardır. Şimdi sıra sizde. Hayatınızdaki küçük işaretlere dikkat edin. İç sesinizi dinleyin ve evrenle dans etmeye başlayın. Çünkü aslında hiç tesadüf yok. Videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sizin yaşadığınız anlamlı tesadüfleri paylaşın, birlikte büyüyelim.